Bunlar hazır mı lan? Eline sağlık. Saruhan elli lira olmuş. En iyi siyaset taksideki siyaset. Adam hangi <laughs> partiyse doğrudur diyecek. <laughs> Doğru bu arada. Yeminden doğru. Ne zaman taksiye binsem önce bir yokluyorlar seni, tamam mı? Bak önce yokluyor seni. Bakıyor. Böyle bir yem atıyor ortaya önce. Verdiğin cevaba göre de yükseliyor. Çok doğru bak bakış açısı o. Susmuyor anasını satayım. Pataküte pataküte. Belki de sen taksi indikten sonra yarrağıma bak diyor. <laughs> Yani hiç, hiçbir fikrim yok. İnşallah sıkıntılı bir şey yoktur lan bu kamera. Ne oluyor lan? Az siktir, ne düştü?
方面咧就四萬八千幾，三水區方面咧就三萬四千幾，咁啊高雄方面就三萬四千幾。
Oha! Pimaş girdi lan arabaya, metal.
好，價格因素啊，其他
Böyle bir adam ölmüş. Üf. Böyle bir otobüs şoförü ölmüştü. Çin'de mi? Nerede? Anasını satayım. Bir kamyonun jantı mı ne fırlıyor? Bir şey oluyor. Camdan giriyor burasına bir vuruyor. Delmiyor. Hiçbir şey yapmıyor ama kalp krizi geçiriyor adam, ölüyor. Hatta öyle arabayı park ediyor, ölüyor. İzlemiştik onu. Şu girene bak oğlum. O ne lan? Kaputa da girmiş. Yemin ediyorum diken üstünde yaşıyoruz ya. Şimşek... Has siktir. Ağaç sandım lan. O ne? Ne karı lan? Kar falan değil. Bildiğin ağacın dalıyla birlikte gülüyor lan adam. Ya da gülmüyor şu an. Allah'ıma şükür diyor. Ağaç gibi de değil ama böyle böyle bir ana gövde değil yani. <laughs> Arkada bağırana bak. <laughs> Ya güldüğüme bakmayın da. <laughs> Korkunun orijinal sesi amına koyayım, sese bak. Hiç gülmeyin gülmeyin. Ayıp oğlum. Adam korkuyor orada.
Bunu sikeyim. Bazuka attılar. Lan! Bunu hatırlıyorum. Böyle bir şey izlemiştim.
Hey! Over here! Hey! Moose! Oh. Oh, come up here, come up here, come up here!
Ha, bunu izledik geçen gün.
Come up here, come up here! Come up here! No, no, no! You're... You're good, you're good, you're good.
Çok korkmuş kadın ya. <laughs> Ne bağırıyor baksana korkudan.
狠不狠，铁子们？
Oy kasırga ya.
这咋的了？这是啊？疯了！
Asiktir.
不是，哎呦我的妈呀！走这儿来了这，哎呦我妈呀，哎呦妈呀！
大龙卷龙卷风，看着，看根儿底下大龙卷风，太他妈吓人了！我操！
Oğlum çok felaket ya. Commander Logar yüz lira yollamış. Elindeymişken bunu da eyvallah kardeşim. Ali yirmi beş lira yollamış. Selam abi, animasyona ihtiyacın var mı? Aylara ayrı ayrı V S. Geçiş animasyonu. Teşekkür ederim arkadaşlar donate atanlara.
好，这这个这下我们大桥。
Yakalayanlar yakalamış. O araba kurtulmaz oradan. Allah'a emanet. Aa takıldı. Hayır. Oğlum bir dur. Uy oğlum var ya.
Enderman sandım lan sağdakini. Çığ geliyor bir yerden. Yeminle çığ düşecek bak. Yok abi, adamların depremi bile şey yani hani ha, yedi şiddetinde deprem oluyor orada, gene bir şey olmuyor yani adamlara. Ya bunda bir şey yok. Buna yirmi tane şeyin içine bunu niye koydun? İstanbul'da biz her dakika yaşıyoruz amına koyayım. Mario, Mario oyunu gibi. Bonus her yerden bir şey çıkıyor zaten. E bir şey olmadı.
It sounds like we're running over something.
Yangın çıkmış bir yerde.
Fire?
Motor, motorda bir sıkıntı var. Uf, çok korkutucu ya. Bir de bana zamanında bir şey dedi. Uçakların en yüksek düşme ihtimali. Şimdi bu da yüksek ihtimal aklınızın bir yerinde <laughs> kalacak ama. Kalkarken ve inerken ya. Havaya yani süzüldükten sonra, yol başladıktan sonra daha az riskli düşme ihtimali var. Ee, o yüzden her kalkışta ve inişte böyleyim amına koyayım. İndik mi? O bir de yere değdiği an ho oluyorum böyle. Hız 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 yapıyor böyle, oh diyorum ki ondan sonra da sorun yaşayanlar oluyor. O çok fena bir stres ya. Bak. Bir şey izleteceğim size.
Uçak kazası ne zaman ve nasıl oldu? Kazadan sonra bir daha uçak seyahati yaptın mı? Düşüş anında neler hissettin?
Suratım tamamen şişmiş. Kanıyor sürekli, her tarafımdan kan geliyor. Uçak yere çarpıyor, zıplıyor, çarpıyor, zıplıyor. Sürüklenerek
Bak bu kazadan canlı çıkan adam bu ha.
gidiyor, parçalanıyor. Beni koltukla birlikte fırlattı. Biraz
Ya izlemeyeceğim ya. Çok daralıyorum böyle şeylerden. İ- İzlemek istiyorsanız izlerim. Ben izledim onu. Kerem Gök şey değil mi? Sürekli uçaklarla ilgili video çeken, onun kazasını yaşayanlarla röportaj yapan. Kerem Gök müydü? Evet o. Burada böyle ha mesela bak bunu
Benim için bir şans aslında bu. Yani ben ikinci yani sarsıntı...
izlemiştim.
kalkarken de inerken zaten de kalkar hep bütün yol boyunca ve ben hani şimdi kenarda
Bak bunu izleyebiliriz. Bu öyle çok diğer abi kadar acı dolu değil. Çünkü onunkisi çok büyük bir kaza. Bu gene hatırlıyorum yani. Düşme değil çünkü bu. Dur bakarız. Oğlum çıkın la, o size doğru gelir o gelir. O aşağısının eğik olduğuna bakma. Oy çok gergin bir durum yalnız. Kayak yapmayı özledim ya. Öf, şu bel, bel fıtığımın içine sıçayım. Ne vizyonu ya? Çık kaç kaç. Gayet eğleniyor lan. Gülüyor herif yani <laughs> sadece. Arkadan ikinci parti bir koyacak. O tabii eğimin altında kaldı o şey. Kar birikintisi. Tipiye bağladı. Abi hep söylerim, yanında yavrusu olan hayvanlardan uzak durun. Bu kertenkele de olsa. Aslan için de geçerli bu.
Bugün oyun var mı? Oynayacağım bir şeyler. Oynarım ya. Bugün uzun yayacağım. Sakin sakin. Yani hala kendime gelemedim bu arada. Çok...
Ana. Oo.
Türk mü lan bu?
Kazanın kralı beyler, kazanın kralı son
<laughs> İşte bizim Türklerin yorumu bu olur zaten. <laughs> Bunu hatırlıyorum. Şeyini, olayı.
Kazanın kralı beyler, kazanın kralı son saniyeler, son son. Yoksa şu an bu otel yoktu. Böyle bir şey yok ya. Semih. O ne oğlum? Dur tek.
Çil takılalım mı abi? Çil takılıyor zaten şu an. Fark ettiysen ben böyle bir mayışık haldeyim. Abi şuna kapılıp da boğulmamak elde değil ya. Bina değil lan, gemiydi o. Yük gemisi. Konteynerlar. İnsanın koşası geliyor değil mi oradan? İşte biz o yüzden ölüyoruz hep. Bin liraya koşarım. Bak senin kafanı hayal ettim şu an şurada. Şurada bir yerde kafanı hayal ettim böyle <laughs> süzülürken amına koyayım. Bin lira. Bak gidiyor adam. mister Goodcut iki yüz lira yollamış. Selam Tuğkan. Bu bağışa daha deminki abimize ulaştırırsan sevinirim. Eyvallah kardeşim. Kesene bereket. F bir İstanbul videosu çekimler. Abi benim kanalım bir aydır yetmiş dokuz abone, nasıl yükseltirim? Selam abi, lütfen buralar nasıl otobanda mucize kurtuluş izler misin? Ya bok gibi videoymuş Klaf yani. Hiç de böyle scary mi carry falan değil yani. Scary.